İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Karate Do mücadele sanatı bünyesinde bulunan dört tane traditional ekolden bir tanesi de WADO Ryu. Evet, Usta Hironori Otsuka tarafından hayata geçirilen bir disiplin. Diğer mücadele disiplinlerinin farkı kökeni Tokyo. Diğerleri biliyorsunuz Okinawa kökenliydi. Hironori Otsuka üstadımız o çıkarmış olduğu bu stilin kökeni Tokyo. Ustamız daha önce Shindo Yoshin Jitsu adında bir disiplin çalışmış. Mücadele disiplini. Yani yakın boğuşmaya yakın e, disiplinler bunlar. Daha sonra Kung Fu ağırlıklı. Daha sonra e, Usta Funakoshi'nin Tokyo'ya gelmesi ve Meisei Juku öğrenci yurdunda çalışmaya başlamasıyla beraber kendisi de orada öğrenci, yatılı olarak kalıyor. Orada bu disiplini öğreniyor. Daha sonra e, Shitoryu Kemo Mabuni Üstad'da da çalışmalarını sürdürmüş. WADO Ryu barışa giden yol, kardeşlik yolu olarak manası o şekilde ifade ediliyor. Ee, Otsuka Üstad yine Usta Funakoshi'nin oğlu Yoshitaka Usta gibi serbest mücadeleden yana kesinlikle yapılan teknik kataların harekete geçirilmesi, uygulanmasını savunuyor disiplin olarak. E, fakat her zaman anlattığım gibi Usta Funakoshi bu tip şeylere sıcak bakmadığından dolayı aralarında böyle bir anlaşmazlık olduğu da rivayet olunur. WADO Ryu stilinin yüzde yetmiş yapısı kataların Shorei, yüzde otuz da Shorin'dir. O dönemde Usta Otsuka dokuz tane kata ortaya koymuş. Bunlar işte beş tane Pinan katası, Naihanchin, Kushanku, Seishan ve Chinto. Daha sonra biliyorsunuz on altı kataya çıktı. Evet. Usta Hironori Otsuka. Sevgilerim, ben Sensei Hakan Alpay. Os.